Ağrı yöresinin güçlü ayan ailesi Çıldıroğulları tarafından bin altı yüz seksen bin yedi yüz seksen dört yılları arasında yaptırılan İshak Paşa Sarayı, Osmanlı saray mimarisinde ayrı bir yere sahiptir. Anadolu'da günümüze kadar gelen tek saray örneği olan saray kompleksi, günümüzde eski Doğu Beyazıt şehrinde iki bin iki yüz rakımlı bir tepede yer almaktadır. Yapımına Çolak Abdi Paşa tarafından başlatılıp, aynı aileden ikinci. İshak Paşa tarafından bin yedi yüz seksen dörtte tamamlanan sarayda üç yüzden fazla oda, mekan veya birim olduğu sanılır. Oldukça geniş bir alanı kapsayan sarayın yapımı yaklaşık yüz yıl civarında sürmüş, tek seferde inşa edilmesiyle de Topkapı Sarayı'ndan ayrılmıştır. Sarayda Büyük Selçuklu, Ermeni ve Gürcü sanatı gibi bölgesel üsluplarla Osmanlı baroğu iç içe geçerek sentez oluşturmuştur. Sarayda farklı ustaların çalıştığı ve kendi üsluplarını denediği kabul edilir. Bezemeler sarayın taç kapılarında, Çolak Abdi Paşa'nın türbesinde ve camide yoğunlaşır. Saray günümüzde kısmen onarılarak müze olarak değerlendirilmektedir.